Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün sizlerle Türk mutfağının en sevilen lezzetlerinden kuru fasulye yapacağız. Biz biraz değişik bir yöntemle pişireceğiz. Haydi hep birlikte tarife geçelim. 2 bardak kuru fasulyemi 7 su bardağı su ile ıslattım. Kuru fasulyemizi bol suyla ıslatmak önemli. Yoksa çatlar ve üzerinde kuruma yapar. Bol su önemli. Şimdi kuru fasulyemi yıkadım. Süzdüğüm kuru fasulyemi bir tencereme alıyorum. Tencereme aldığım fasulyemin üzerine 6 su bardağı su ilave ediyorum. Fasulyemi ölçülü bir şekilde yapacağım. Çünkü kuru fasulyede suyu tutturmak önemli ve zor. Şimdi suyunu koyduk fasulyemizi. Ocağımızın altını kaynayana kadar yüksek ateşte, daha sonra orta ateşte tutarak tenceremizin kapağını tam kapatmadan yarım bir şekilde bırakarak fasulyelerimizi haşlıyoruz. Fasulyelerimiz haşlandı. Tüm suyunu çekti. Tam istediğimiz kıvamda haşlandı. Şöyle bir karıştırıyorum haşlanan fasulyemi. Şimdi şöyle fasulyemin yanında böyle minik çatlaklar oluştuğu zaman fasulyemiz haşlanmış demektir. Bu bize doğru kıvamı gösterir. Başka bir tavama yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir adet kuru soğanım var. Kuru soğanımı tavama alıyorum ve kuru soğanım ile sıvı yağımı karıştırmaya başlıyorum. Kuru fasulyede bol kuru soğan çok lezzet verir. Kuru fasulyemizde soğanımızın kavrulması da çok önemli. Eğer iyi kavrulmazsa yerken bizi rahatsız eder. Şimdi birazcık daha sıvı yağım ile kuru soğanımı kavuruyorum. Soğanımın üzerine bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum ve tereyağı ile soğanlarım karamelize olana kadar kavurma işlemine devam edeceğim. Tereyağını hem yanmasın diye hem de aromasını yemeğimize bıraksın diye bir tık daha sonra ilave ettik. Şöyle soğanım ile tereyağımı güzelce kavurma işlemine devam ediyorum. Soğanlarım şeffaflaşmaya başladı. Hafif renk değiştirince diğer malzemelerini ilave edeceğiz yemeğimizin. 2 adet köy biberim var. Köy biberimi ince ince doğradım. Yemeğime ilave ettim. 1 adet kapya biberim var. Kapya biberi çok koymanızı tavsiye etmem. Yemeğimizin tadını bozar. 1 adet yeterlidir. Şimdi biberlerim de rengi değişip kokusunu bırakıncaya kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Ben sebzelerimi kavururken siz de kanalıma abone olup bildirim zilini açar, beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Şimdi artık yemeğimizin salçasını ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum tarifime. Ve bir yemek kaşığı da Fasulyemize domates salçası ilave edeceğiz. Şimdi domates salçamı da şöyle ilave ediyorum. Yemeklerde salçanın da kavrulması çok önemli. Salçam tüm sebzelerime değecek şekilde ve iyice kavruluncaya kadar şöyle karıştıra karıştıra yemeğimi kavurmaya devam ediyorum. Yemeğimin şimdi birazcık daha kavrulmasını istiyorum. Salçam tüm sebzelerimin yüzeyini kaplasın. Salçamızın iyice kavrulduktan sonra üzerine 2 adet orta boy domates kullandım ben. Küp küp doğradığımız 2 adet orta boy domatesimizi ilave edeceğiz. Birazcık daha evet kavrulsun. Şimdi artık domatesimizi ilave edebiliriz. 2 adet domatesimi ilave ediyorum. Domatesim de yemeğime suyunu salana kadar kavurma işlemine devam edeceğim. Evet, domatesim de yemeğime yavaş yavaş suyunu salmaya başladı. Birazcık daha karıştırıyorum. Gördüğünüz üzere domateslerimiz de artık yumuşadı. Şimdi yumuşayan domateslerimizin üzerine soğuk su ilave edeceğiz. Evet, bir bardak soğuk suyumu yemeğime ilave ediyorum. Bu hem sebzelerimizin yanmasını da engelleyecek. Ve artık fasulyemi ilave etme zamanı. Şimdi suyunu ölçerek koyacağız. Şöyle fasulyemi sebzelerim ile şöyle bir özdeşleştireceğim. Ne kadar yemeğimin su ihtiyacı olduğuna bakacağım. Ben burada 6 su bardağı su kullandım. Ama fasulyenizin cinsine göre lütfen su miktarını siz de ona göre ayarlayın. Önce az miktarda koyun. Daha sonra yetmezse üzerine sıcak su ilavesi yaparak dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz suyunuzu. Şimdi yemeğimin baharatlarını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve pul biberim var. Bir çay kaşığı kimyon ve karabiber ilave ediyorum fasulyeme. Şimdi tüm baharatlarım yemeğimin her yerine dağılacak şekilde şöyle kaşığım ile karıştırıyorum. Artık yemeğimin kapağını kapatarak şöyle bir yarım saat kadar fasulyemi kısık ateşte, ortaya yakın kısık ateşte yarım saat helmeleşinceye kadar pişiriyorum. Fasulyemiz gördüğünüz üzere nefis bir şekilde pişti. Şimdi mayalama işlemine geçiyoruz. Bir kibrit kutusu kadar tereyağımı fasulyemin üzerine parçalayarak koyuyorum. Bu tereyağını sonradan koymaktaki amacım tereyağımın lezzetini yemeğime son dakikada bırakmasını istiyorum. Aromasının kaçmasını istemiyorum.
Tereyağımızı da yemeğimizin üzerine koyduktan sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve bir yarım saatte yemeğimizi bu şekilde mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan yemeğimizi şöyle bir servis kaşığımız ile karıştırıyoruz. Müthiş bir kuru fasulye yemeği pişirdik. Siz değerli izleyenlerime de şöyle yakından hem pişkinliğini hem su kıvamını göstereyim. Tam istediğimiz kıvamda oldu su miktarı da. Şimdi tarifimi bir servis tabağına alıyorum. Artık kuru fasulyemiz yenmeye hazır. Türk mutfağının baş tacı bu yemeğin her mutfakta denenmesini tavsiye ederim. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun, şifa olsun. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.